Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok hafif, yapımı çok kolay ve görünümüyle çok şık bir yalancı tavuk göğsü tarifini yapıyorum bugün. Çok pratik bir tatlı. Gerçekten 10 dakikada hazırlayabileceğiniz güzel bir tatlı. Bizler çok seviyoruz. Eminim ki sizler de bizim gibi sütlü tatları çok seviyorsunuzdur. Tadı da görünümü de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten insanın kaşık kaşık yiyesi geliyor arkadaşlar bu tatlıyı. O kadar hafif ki asla ama asla tıkamıyor sizleri ve baymıyor. Yapım aşamasına gelelim arkadaşlar. Yalancı tavuk göğsü tatlımız için 3 yemek kaşığı margarin ya da tereyağını ocakta eritiyoruz. Margarinimiz eridikten sonra bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ve unun kokusu çıkana kadar karıştırıyoruz. Bu aşamadan sonra 1 litre süt ilave ediyoruz ve hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra içine bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Tatlımız kaynamaya başlayınca bir paket vanilin ilave ediyoruz. Biraz karıştıktan sonra tatlımız hazır. Kare borcamın içini su ile ıslattıktan sonra tatlımızı borcamın içine döküyoruz. Tatlımız oda sıcağında ılıdıktan sonra 2 saatte buzdolabında bekletiyoruz. 2 saat buzdolabında beklettiğimiz tatlımızı uygun bir sunum tabağında ters çevirdik. Çok kolay çıkıyor arkadaşlar. Süslemesini dilediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Ben yağlı kağıt kullandım şeritler halinde. Çok kolay çıkıyor üzerinden. Siz de yapabilirsiniz. Asla yapışmıyor. Üzerine kakao serptim.
Yavaş bir şekilde tatlımızın üzerinden şeritlerimizi kaldırdım. Beyaz yerlerine ise Hindistan cevizi serpiştirdim. Nar ile ya da çilek de olabilir. Güzel bir görünüm katıyor arkadaşlar canlı renkler. Nar ile de süsledim. Gördüğünüz gibi görüntüsü gerçekten çok güzel. Tadı da aynı şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimde görüşmek için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeniden görüşmek üzere.